Kripto Baran kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrardan beraberiz. Daha önceki çalışmalarımızda biliyorsunuz günlük olarak analizlerimi paylaşıyordum. Kiminizin çok işine yarıyordu, kiminizde de yol gösterici olabiliyordu. Çok şükür daha önce çok kez yanılmadığımızdan dolayı şu anda tekrardan bu mecrada olmaya karar verdim. Tabii ki buna sizin destekleriniz çok önemli. Videoların altına yorum yaparak ve videoları beğenip sonuna kadar izleyerek destek olabilirsiniz. Ufak çaplı da olsa kendimce bir şeyler paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi lafı çok fazla uzatmadan hemen konumuza geçelim. Ama şöyle bir not geçeyim. Bunlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bunlar benim şahsi düşüncelerimdir. Şimdi arkadaşlar hemen Bitcoin'deki hareketlere bakalım. Bitcoin beş Şubat tarihinden bu yana bir yükseliş içerisinde. Benim oyun planım arkadaşlar şu an ekranda gördüğünüz gibi seviyelerim öncelikle kırk bin beş yüz, kırk iki bin iki yüz, kırk dört bin üç yüz, kırk sekiz bin iki yüz ve elli bir bin sekiz yüzdü. Şimdi ben bu plan doğrultusunda hareket ettim. Şöyle baktığımız takdirde buradaki kırmızı çizgilerden herhangi birisinde, herhangi birisinin üzerinde günlük bir kapanış gelmedikçe arkadaşlar ben Bitcoin'de o anlık yükseliş beklemiyordum ve pozisyonlarımı ona göre ayarlıyorum. Şimdi bakın buradaki kırk dört bin üç yüz seviyesinden sonra benim hedefim kırk sekiz bin yüz seksen dokuz. Ancak bakın dokuz Şubat tarihinde nokta olarak hedefimize geliyor. Ancak on Şubat'ta herhangi bir şekilde kıramıyoruz. Tekrar olduğumuz yerde sayıyoruz. Ama on bir Şubat'ta üzerindeki bir kapanışla birlikte yani kırk sekiz bin yüz seksen dokuz üzerinde günlük kapanış geldiğinden dolayı hemen diğer hedefim olan elli bir bin sekiz yüz ona işaret ediyorum. Ona göre de işlemlerimi alıyorum. Şimdi bakalım buradan burası arkadaşlar Bitcoin'de yüzde yedi nokta altmış altılık bir yükseliş. Şimdi longcu arkadaşlar örnek veriyorum buradan on x'lik bir long işleme girmiş olsaydı yüzde yetmiş altılık bir kar sağlamış olurdu. Tabii ki long short birazcık daha riskli hareketler. Marjinal her zaman uzak durmaya çalışıyoruz. Ancak planımız olduktan sonra planımıza sadık kaldığımız sürece bu işlemlere yani güzel kazançlarında olduğunu biliyoruz. Şimdi arkadaşlar örnek veriyorum. on bir Şubat'ta bu seviyeden Bitcoin'e on x bir long açmış olsaydık ve stop noktamızı da kırk yedi bin beş yüz seviyesi yapsaydık eğer, bakın stop olmadan çok güzel bir şekilde yükselişi yakalayabilirdik. Hani üç x'lik bir long işlemde bile yüzde yirmilik bir kar sağlardık. Buradaki zararımız ne olurdu?
üç x'te yüzde dört buçuk, yüzde beşlik bir zarar. Ama işlemlerimizde tabii ki mutlaka stop kullanmak zorundayız. Şu an Bitcoin anlık olarak elli bir bin yedi yüz seviyelerinde. Bugün gün içerisinde sizleri bilgilendirmek açısından önceden yaptığım gibi shorts video paylaşarak elli bir bin sekiz yüz on üzerine dün bir günlük kapanış gelmediğinden dolayı bugün yükseliş beklemediğimi söylemiştim. Şimdi bakıyoruz. Bugün içerisinde elli iki bin sekiz yüz ona kadar çıkan bir Bitcoin ancak şu dakika itibariyle elli bir bin yedi yüz seviyelerinde. Ben elli iki, elli bir bin sekiz yüz on üzerinde Bitcoin'de herhangi bir hareket görmediğim sürece, yani günlük bir kapanış görmediğim sürece buradan ufak da olsa bir geri çekilme hareketini bekliyorum. En azından elli bir bin sekiz yüz on benim için şu anda Bitcoin içinde en önemli direnç. elli bir bin sekiz yüz onu geçerse eğer Bitcoin bu sefer yukarıda belirtmiş olduğumuz elli yedi buçuk elli sekiz bantlarına kadar bir yükseliş gerçekleştirebilir. Onları hareketi şu şekilde yapalım. Burada örnek veriyorum elli bir bin sekiz yüz on üzerinde günlük bir kapanış geldiyse stoplu bir şekilde hareket etmemiz lazım arkadaşlar. Stopsuz direkt hedef orası, oraya gidecek mutlaka diye bütün, e, malımızla, paramızla işleme girmeyelim. Şimdi baktığımız takdirde Bitcoin'de evet tam tahmin ettiğimiz gibi bakın düşüşler devam ediyor. Hatta elli iki bin kırk bir seviyesi şu an direnç olarak da çalışıyor. Bitcoin burada şöyle bir saniye. Şöyle bir işlem yaptığımız takdirde bakın. Birinci test, ikinci test, üç ve dördüncü test, beş, altı test yapmış. Burada ufaktan da olsa kısa zaman diliminde bir yükselen trend şu saat itibariyle kırılmış durumda. Hem yükselen trendi kırıp hem de elli bir bin sekiz yüz on direncini, yani şu anda desteğe çevirdiğimiz noktayı kırdığından dolayı şu andan itibaren long işlem almak Bitcoin'de en azından gayet çok yanlış bir hareket arkadaşlar. Burada örnek veriyorum. Şu anda Bitcoin nerelere kadar? elli bir bin iki yüz seviyelerine kadar bir gerileme yapabilir. Yani şu an görüntü onu gösteriyor. elli iki bin kırk bir seviyesi kırılmadığı sürece kesinlikle long beklentim yok. Bu videoyu bugünlük bu kadar kısa tutalım arkadaşlar. Ama bu tarz videoların devamının gelmesi için, yani istiyorsanız yorumlara istediğiniz coinlerin analizini yap yazabilirsiniz. Videoyu beğenip abone olursanız da çok sevinirim. Görüşmek üzere.